Şekil birde kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki dört bahçeden A ve B bahçeleri Eren'e, C ve D bahçeleri Ali'ye aittir. Ali ve Eren ikişer parça şeklinde bulunan bahçelerini kendilerine ait bahçelerin toplam alanları değişmeyecek biçimde şekil ikideki gibi birleştirdiklerinde dikdörtgen şeklinde birer bahçeleri olmuştur. Buna göre birleştirme işleminden sonra Eren'in bahçesinin çevresinin uzunluğu kaç hektometredir diye sorulmuş. Şimdi şekil birdeki dikdörtgenlerin de biz verilmeyen uzunluklarını bulursak, kök elliyi beş kök iki olarak düşündüğümüz zaman kök sekizi de iki kök iki olarak düşündüğümüzde o zaman buradaki uzunluk üç kök iki olacaktır. Yani beş kök ikiden iki kök ikiyi çıkartarak üç kök iki bulabiliriz. doksan sekiz sayısı da kırk dokuz çarpı ikiden oluştuğu için hemen bunu yedi kök iki olarak düşünürsek o zaman buradaki mesafede altı kök iki olur. Geldik şu kısma. A ve B bahçelerinin Eren'e ait olduğunu biliyoruz. O zaman A ve B bahçelerinin alanlarını bulmaya çalışacağız. A bahçesinin kenar uzunluklarını biliyoruz. B'nin de kenar uzunlukları kök iki ve iki kök iki olarak zaten verilmişti. O zaman biz burada alanları bulalım. üç kök iki ile altı kök ikiyi çarpalım. Artı iki kök iki ile de kök ikiyi çarparak burada Eren'in bahçesinin toplam alanını hesaplamaya çalışalım. altı ile üçü çarptık on sekiz, kök iki ile kök ikiyi çarptık iki, on sekiz ile ikiyi çarptık burası otuz altı oldu. Kök iki ile kök ikiyi çarpınca iki, bir de burada iki vardı, çarptığımızda dört ve topladığımızda da kırk hektometre kare olarak bulmuş olduk buradaki aslında Eren'in bahçesinin alanını. Şimdi biz Eren'in bahçesinin çevresinin uzunluğunu istediğimiz için burası zaten bize kök elli hektometre verilmişti. Yani beş kök iki. O zaman biz şurayı da hesaplamak için kırkı beş kök ikiye bölmemiz gerekiyor. kırk ile beş kök ikiyi nasıl bölebiliriz? kırk ile beşi sadeleştiririz, sekiz olur. sekiz bölü kök iki yaparken de paydayı kök iki ile genişletiriz ki kök ikiden kurtulalım. sekiz kök iki bölü kök iki ile kök ikiyi çarptık iki. Dolayısıyla sekizde de iki sadeleşince burası dört kök iki oldu ve buradaki kenarı da bulduk. Şimdi çevresini hesaplama kısmına geldik. dört kök iki artı beş kök iki çarpı iki dediğimizde de Eren'in bahçesinin çevresini bulacağız. dört ile beşi toplayabiliriz. dokuz kök iki gelir buradan. dokuz kök iki ile de ikiyi çarptığımızda on sekiz kök iki olarak buluyoruz çevresinin uzunluğunu. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.